Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz sınav çok yaklaştı. Hangi sınava giriyorsanız girin, gerçekten tüm sınavlar çok yaklaştı. Sınavlar yaklaştıkça stres artıyor, kaygı büyüyor, korku büyüyor. İnsan gerçekten bazen ne yapacağını bilemiyor. İnsan boğuluyor. Sıcaklıklar arttı bir kere. Ve bu sıcaklıklarda ders çalışmak gerçekten oldukça zordur. Arkadaşlar biz de şu bilinçteyiz. Bu sıcaklıklara rağmen, bu korkulara rağmen, bu heyecanlara rağmen oturup çalışanlar kazanacak. Sene başından beri emek verip bu saatten sonra bırakanlar ne yazık ki kazanma olasılıklarını düşürecekler. Yani sınavı kazanmayabilirler, riske atmış olacaklar. Eminim ki arkadaşlar ben sizlere güveniyorum. Siz bunlardan olmayacaksınız. Havalar inanılmaz sıcak olmaya başladı. Gerçekten ben de inanılmaz terledim arkadaşlar. Çok sıcak oldu. Ama bu sıcaklıklara rağmen dışarı çıkıp gezmek yerine ya da bir yere gidip serinlenmek yerine oturmuşum sizler için arkadaşlar çalışıyorum. Çalışmalarımı sürdürüyorum. Çünkü sınavdan sonra arkadaşlar zaten bağımsızız. Yani sınavdan sonra istesek de ders çalışmayacağız. Büyük bir tatil bizi bekliyor. Sınavdan sonra kendimize keyif edeceğiz. Ama şu an ders çalışma vakti. Arkadaşlar açıkçası bu videoyu neden yapıyorum? Birçok öğrenci soruyor, hocam sınavlar çok yaklaştı. Kaç net yaparsam kazanırım? Ben de şöyle bir cevap veriyorum arkadaşlar. Bunu çok düşündüm. Ne söyleyebilirim bu videoda diye. Arkadaşlar kaç net yapıyorsanız bu önemli değil. Yani şunu size söyleyeyim. Diyelim ki düşük net yapıyorsunuz ve yani sürekli motivasyonunuzu düşürüp ders çalışmayı mı bırakacaksınız? Ya da çok yüksek netler yapıyorsanız bu sizi motive ediyor elbette ama bırakıp işte ben zaten kazanacağım deyip çalışmalarınızı mı gevşeteceksiniz? Arkadaşlar yaptığınız netler şu an umurunuzda olmasın. Bu yani yaptığınız netler gerçekten hiçbir şekilde umursanmamalı. Neden? Çünkü sizin gireceğiniz sınavda ne tarz sorular gelecek bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın, hiçbir deneme tam sınav gibidir diyemeyiz. Dolayısıyla ÖSYM'nin bu sene size soracağı sorular ne tarz olacak bunu bilemiyoruz. Hangi sınava giriyorsanız girin arkadaşlar. Örneğin TYT olsun. TYT geçen sene oldukça zordu. Belki de bu sene çok zor olmayacaktır. Ya da DGS arkadaşlar, sınav sistemi değişti. Bu sene nasıl sorular gelecek gerçekten tahmin etmek oldukça zordur. Biz sadece geçmiş yıl sınav yani eğitim, öğretim hayatımız boyunca ya da öğretmenlik hayatımız boyunca tecrübelerimizden yararlanarak şöyle sorular gelebilir diyoruz ve bu sorulara bakarak deneme sınavları yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu deneme sınavlarında şu an düşük netler yapıyorsanız kesinlikle moralinizi bozmak yerine deneme analizi yapmalısınız. Arkadaşlar bakın, sene başından beri bunu söylüyorum. Deneme analizi. Eğer gerçekten kazanmak istiyorsanız denemeye niçin girmelisiniz? Denemeye kendinizi denemek için giriyorsunuz elbette. Yani bu denemelerin tekrarı var. Bir tane denemede düşük alıyorsanız bunu defalarca deneme sınavlarına gireceğinizden dolayı netlerinizi yükseltme ihtimaliniz var. Önemli olan, mühim olan gerçek sınavda kaç net yapacağınız.
Dolayısıyla deneme sınavlarında netlerinize aldanmıyorsunuz arkadaşlar. Deneme sınavı sadece bir provadır. Sınavdan önce sınav tecrübesini yaşamak adına girdiğimiz bir provadır arkadaşlar. Ve bu provayı defalarca yapıyoruz. Provanın yanı sıra bu deneme sınavlarının analizlerini yapmamız gerekiyor. Yani deneme sınavlarında hangi soru tiplerini kaçırıyorsak o soru tiplerine ayrıca çalışmamız gerekiyor. Veyahut bir soruyu kaçırmışsak, bu soru bir konuyla alakalıysa ve bu konuyu unutmuşsak o konuyu tekrar etmemiz gerekiyor. Ve her denemede bu şekilde analizler yapıp eksikliklerimizi belirleyip eksikliklerimize göre çalışırsak zaten ister istemez netlerimiz artacak arkadaşlar. Bakın artık bu son süreçte artık son virajdayız arkadaşlar. Bundan sonra kesinlikle sağımıza, solumuza, arkamıza bakmak yok. Dümdüz önümüze bakacağız. Bütün zorluklara rağmen, bu sıcaklıklara rağmen, her şeye rağmen oturup çalışacağız. Arkadaşlar bu son süreçte çıkmış sınav sorularını mutlaka çözmenizi öneriyorum. Bakın ÖSYM'nin bir dili var. Siz hangi kaynağı çözerseniz çözün, çıkmış sınav soruları kadar belki de değerli olmayabilir. Çünkü ÖSYM'nin dilini öğrenmiş oluyorsunuz. Belki ÖSYM aynı soruları sormayacak ama o sorularda kullandırdığı teknikleri bir daha başka sorularda gizleyebilir. Dolayısıyla ÖSYM'nin sorularda kullandığı teknikleri öğrenmemiz adına o soruları çözmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Çıkmış sınav sorularını mutlaka çözün. Sadece kendi sınavınız için değil. Örneğin TYT, DGS, KPSS, ALES son 10 yıl sınav sorularını temin edip çözerseniz, çözemediğiniz soruları çözdürürseniz bu sorular sizlere çok şey öğretecektir. Tabii ki de sadece çıkmış sınav sorularını çözmememiz gerekiyor arkadaşlar. Konu eksiğiniz olsun ya da olmasın arkadaşlar. Çalışmalarınız olsun ya da olmasın. Belki de bir soru bankasını almışsınızdır. Sınava kadar bitirmeyi planlıyorsunuzdur. Bu önemli değil. Her gün günlük rutinleriniz olsun sevgili arkadaşlar. Sınava kadar bunu mutlaka yapmalısınız. 1. Günlük rutinlerden bahsediyorum. Her öğrencinin mutlaka yapması gereken rutinler. Arkadaşlar 1. Her gün en az bir test problemlerle alakalı sorular çözmelisiniz. 2. Sözelci ya da eşit ağırlıkçıysanız her gün mutlaka en az 50 soru tavsiye ediyorum arkadaşlar. Paragraf çözmelisiniz. Ve bu paragraf sorularını süre tutarak çözmelisiniz. Keza demin dediğim problem sorularını da süre tutarak çözerseniz çok iyi olur. Nedenini söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bu sınav bilgi sınavı değil. Çok iyi bilenler ne yazık ki çoğu zaman kazanamıyor. Çok hızlı olanlar kazanıyor. Yani bu bilginin yanı sıra arkadaşlar çok hızlı olmamız gerekiyor. Zaman alan sorular da genelde matematikte problem sorularıdır. Türkçeden de paragraf sorularıdır. Bu ikisine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Problemlerde hızlı olan, paragraflarda hızlı olanlar genelde bu sınavı başarabiliyorlar. Dolayısıyla günlük rutinlerinizde her gün problemler, her gün mutlaka paragraf çözmelisiniz. Sayısalcıysanız arkadaşlar ya da eşit ağırlıkçıysanız, hatta sözelciyseniz de her gün en az bir test sayısal mantık çözmelisiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz artık ÖSYM bilgiye dayalı soruları çok nadir soruyor. Bundan sonra arkadaşlar hep sorular mantık üzerinedir. Hatta bilgileri bizlerle paylaşıyor. İşte atıyorum Bu birden başka ortak böleni ne şey yoksa bunlara aralarında asal diyoruz. Hadi bakalım şimdi sana tanımı verdim diyor ÖSYM. Şimdi bu tanıma göre bu soruyu çöz. Yani tanımı bile bize veriyor artık. Artık arkadaşlar yani bir şeyler ezberlememize gerek yok. Bu sınavlarda başarılı olmak istiyorsak hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde yorum yapabilmemiz gerekiyor. Akıl yürütme yeteneğimizi artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yetenekler doğuştan yok arkadaşlar. Herkese eşit olarak verilir. Eğer siz her gün rutin olarak sürekli çözerseniz, sürekli süreyi kontrol ederek çözerseniz arkadaşlar, problemler, işte atıyorum paragraf ya da ne bileyim sayısal mantık, sözel mantık, bunları yaparsanız emin olun arkadaşlar yorum gücünüz artacaktır. Hızlı yorum yapabilme, yani hızlı olacaksınız arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Bunları yapmanızı öneriyorum. Arkadaşlar şimdi asıl meselemize dönelim. Deneme sınavlarında kaç net yapmalıyım? Şu an kazanmak istiyorum hocam. Kaç net yaparsam kazanırım? Arkadaşlar bunları bırakın. Lütfen sizden rica ediyorum. Çünkü gireceğiniz sınavda belki de birçok soru sizin yapabileceğiniz soru olacaktır. Bunu bilemiyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz. Yani deneme sınav sonuçlarınıza bakarak moralinizi, motivasyonunuzu bozmak yerine deneme analizi yapmanız gerekiyor. Dediğim şeyleri yapmanız gerekiyor. Konu eksiğiniz varsa tabii ki konularınızı bir an önce halledin arkadaşlar. Sadece konulara odaklanmayın. Konuların yanı sıra çıkmış sınav sorularını da çözün. Bunun yanında ne bileyim günlük rutinleriniz de olsun. Bunun yanında deneme sınavı da çözmelisiniz arkadaşlar. Deneme sınavı analizi yapmalısınız. Yani İşin %90'ı sizin elinizde arkadaşlar. Kimse sizi zorla masaya oturtmayacak. Siz kendinizi masaya bağlayacaksınız. İradenize sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Telefonlarınızı, her şeyinizi bir kenara bırakacaksınız. Sınava kadar odaklanarak çalışacaksınız. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Bu zor şartlar altında çalışanlar kazanacak. Emin olun arkadaşlar, emek verenler er ya da geç emeklerinin karşılığını alacağı sınavlardır bunlar. İnşallah sizler de emeklerinizin karşılığını bu sene alacaksınız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.